Bilgilere göre sokaklar iyice karışmış durumda. Tüm girişler barikatlarla kesilmiş.
Bu iş bu gece bitmeli. Burası kimin herkes görmeli.
Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi Mesut Komiser'in yeni sezonda öldürülmeyeceğini söylemiştik ve dediğimiz gibi de oldu. Senaryoyu bu şekilde yazmalarının sebebi ise Mesut için her zaman açık kapı bırakmak istemeleriydi. Yani ileride bir gün Mesut geri dönmeyi kabul ederse hiçbir sorun yaşamadan geri dönebilecek. Ayrıca bizim düşüncemize göre on sekizinci sezonun ortalarına doğru geri dönebilir. Sizler de Mesut'un geri dönmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Son olarak ise Aylin ve Hakan'ın da ilerleyen bölümlerde yakınlaşacağını söyleyebiliriz ve yeni bölümde Rıza Baba'nın emniyetteki odasına geri döneceğini de belirtelim. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Düşüncelerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.